Tabii ki de böyle değildi. Hey YouTube, oyun kanalına hoş geldiniz. Ve bugün sizinle hani oynamıştık ya. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bu Evet arkadaşlar, şimdi hamlemize başlıyoruz. Evet arkadaşlar ve hey YouTube, bugün sizlerle birlikte ve birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de ne yapıyorduk? Kulaklığı bozmuşlar ya. Hani en sevdiğim kulaklığımı. Böyle şey diyor. Evet arkadaşlar. Ve oyunda hile yapmayı başarıyoruz. Gülmine adımı hileci koyarım. Arkadaşlar, hilelerin deliği açılır. Bu kadar. Çok kolaydı oyun. Ama sen bir kötü bir haberim var. Olmayacak. Ben sonu çok kötü. Ben başaramadım. Ama on tane denersen olur ya. Değil mi? on tane denersen. Evet arkadaşlar, hani oynamıştık ya. Hani şeydi o, bu oyundu. Onu iyi yazan yere iyi yazan yere yapıyorum arkadaşlar. Ya bunu alsaydım oradan gelebilirdi ya. Evet, evet. Next giderse şey yapıyoruz. Hmm, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Evet. Yakıt dolduruldu. Yakıtımız bitmesin, oyun biter. Evet arkadaşlar, bunu unutmayın. Ve yakıt biterse oyun da biter. Süre de biter. Her şeyini alırım ha. Ben iyi bir araba sürücüsüyümdür. Lan nasıl bu acı? Yakıtım bitmiş ya. Ben bunu hızlı gidiyor sanmıştım. Yedi yedi. Hayır. Oyun kralı geliyor. Burada çeşitler yüzdeyim. Burada çeşitler bitmez. A yüz bir. Harcama döverim. Kafanı çak çak döverim. Böyle. Böyle döverim kafanı. Evet arkadaşlar. Yine aynı tak taktiği deniyoruz. Burada dağlar var. Böyle çok hızlanırım. Böylece benzin de bitmez. Ne dedin? Bir şey demedim. Sen demişsindir. Mal. Sensin o. O YouTube bir YouTuber'a mal denmez ki. Hello Vangama denmez. Troll Bey'e denmez. Lan. Üf. Üf ya. Çıkmadı. Ah, böylece aynısından çıktı. Bak. Farkında mısın? Boş boşuna para harcamışım ya. Oy. Bakın oyuna yeni dönüş yaptım tabii ki de. Bu ne yapıyorum ama. Ben böyle görünce çok görüyorum ama ya. Aslında bu yanıp sön, yanıp sönen şeyler bu söndüğü halde ben almıyorum, almıyorum ama maviler de Sus lan, lafımı bitirmedim. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, tableti aldım. Oyun kralları gibi çözüyoruz lan. Kaygan yol bu. Teşekkürler. Ya hem düz gidiyor bu. Aman düz gidiyorum. Kıl payı o ne? Yorumlara yazsınlar. Kıl payı ne? Ben bu. Lan ben ne yapacağımı biliyorum. Böylece para kazanacağım. Yuh, yüze geldi. Böylece param artmış olur. Yükü iki yüz. Yuh. Üç yüz. Üç yüz. Zaten dört yüz gelecek. Dört yüz. Çok iyi bir oyundu. Para kazanmış oldum. Arkadaşlar bir şey söylüyorum. Yine mi reklamlara bu geliyor? Yine mi be? Yine mi be? Burada sucu var, Hulk var ya. Hulk, Hulk. Siz Hulk sanmayın. Ay, e, yanlış oy okumuşum. Uy, huyukmuş. Huyuk diye bir araba mı olur? Sus lan! Mal! Seni ağzına kırarım lan. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Hoş kalın.